Birinci Dünya Harbi'nden önce üç jeolog, Richardson, Lees ve De Beck. Bunlar British Petroleum Company'nin, yani B P'nin atası olan Anglo-Iranian Oil Company'nin jeologları. Bunların üçü de çok meşhur adam. Lord Curzon'a o bizim Ankara Anlaşması için bir rapor veriyorlar. Diyorlar ki Türkleri şu sınırın altına indirmeyeceksiniz. Şimdi o sınırın altında misak-ı milli devam ediyor. Kerkük var, Musul var. O zaman bunlar bizimkilere diyorlar ki bakın buraya kadar tamam. Ama bundan sonra karşınızda İngiliz İmparatorluğu'nu bulursunuz. Atatürk son derece büyük bir gerçekçilik göstererek bakıyor ki İngiliz İmparatorluğu'yla başa çıkamayız. Atatürk biliyor ki elinde ordu yok adam. bin dokuz yüz yirmi dörtten bahsediyoruz. Adamların hepsine güvenemiyor. İngiliz yürümeye kalkarsa on tane Cafer Tayyar koysan durduramaz. Mümkün değil. Ve kabul ediyor. Onun üzerine bizim güneydoğu sınırımız çiziliyor. altı ay sonra İngilizler Musul'da bir kuyu deliyorlar. Irak'ın bugün en verimli kuyuları. Diyorlar ki bunun güneyine Türkleri indirmeyin. Çünkü İngiliz İmparatorluğu'nun gözü orada. Petrol istiyor.